Selamünaleyküm kaptanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. İyi olsun.
Allah razı olsun.
Selam.
O değil, o değil. Büyük plaket. Al şunu. Bir dakika. Abi hoş geldin.
Hadi gençler.
Geçin hadi beyler.
Kaç abi de geçin.
Hadi beyler hadi hadi.
Başımıza Erhan Başkan'la barış yaptık. Biz aramızda örnek olsun İstanbul'a, Küçükköy'e, Osman Paşa. Lay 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 lay, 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 lay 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 lay. Başımıza Erhan Başkan'la barış yaptık. Biz aramızda örnek olsun İstanbul'a, Küçükköy'e, Osman Paşa. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Başımıza Erhan Başkan'la barış yaptık. Biz aramızda örnek olsun İstanbul'a, Küçükköy'e, Osman Paşa. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay. Başımıza Erhan Başkan'la barış yaptık. Biz aramızda örnek olsun İstanbul'a, Küçükköy'e, Osman Paşa.
Değerli kardeşlerim, artık bu bıçakları sadece pasta kesmek için kullanacağız. Özellikle de şimdi pasta önünde iki güzel kulübümüzün amblemi de karşımda. Yok, ortada olmaz. Uğursuzluk getirir. O nedenle şöyle yandan keseceğiz ona göre. Tamam mı hiç? Amblemlere bir şey olmasın. Şöyle iki kulübün temsilcisi kessin bak.
Evet, iki kulüp temsilcimiz beraber pasta kesimini gerçekleştiriyorlar. Evet, kıymetli misafirlerimiz.
Bu pastayla ağzınızın tadı hiç kaçmasın. Allah'a emanet olun.
Evet, şimdi de belediye başkanımızla beraber Evet arkadaşlar, şimdi belediye başkanımızla beraber en üst kata çıkıyoruz. Toplu bir
Abi de burayı çıkar. Meşhur mu olacağız?
Bana bakın arkadaşlar.
Murat abi. Murat abi. Bayram gelsin. Bayram da gelsin. Başkanım. Başkanım. Murat gel böyle. Başkanım. Murat abi gel sen.
Gaziosmanpaşa Amatör Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Murat Yılmazer Bey'e sözü veriyoruz. Buyurunuz.
Sayın Başkanım, çok kıymetli Gaziosmanpaşa taraftarları, Küçükköy Spor taraftarları, değerli katılımcılar. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Özellikle konuşmamın başında şunu belirtmek istiyorum. Heyecanım çok yüksek. İki sebebi var. Bir sınav heyecanı, İkincisi de bu güzel tabloyu oluşturmanın heyecanı. Ben hepinize bu birlikteliği sağlayan arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum. Birkaç şey de söylemek istiyorum. Şöyle düşündüm işin açıkçası ben kendim şahsım olarak. Hani kaplumbağa hikayesini bilirsiniz. Kaplumbağaya sormuşlar nereye gidiyorsun diye. Kutsal topraklara gidiyorum. Ama sen bu hızla ömrün yetmez. Olsun demiş. En azından o uğurda ölürüm. Ben de bundan hareket ederek Gaziosmanpaşa Spor taraftarlarıyla Küçükköy Spor taraftarlarının bana göre anlamsız ve sebepsiz bir tatsızlık, çok da abartmamak şartıyla bir tatsızlık, bir sorun. Bunu çözebilir miyiz diye arkadaşlarla konuştuk. Yönetimdeki Mehmet kardeşim. Daha sonra bunu Küçükköy taraftarlarından Ramazan kardeşim, Bayram kardeşim, Gaziosmanpaşa Spor taraftarlarından Murat kardeşim, Serdar kardeşim. Defalarca bir araya geldik. Bunun olabileceğini düşündük. Ve bunu gerçekleştirmemiz gerektiğini de düşündük. Ve tabii ki bunun altyapısı hazırlandı, üst yapısı. Üst yapısı da Gazi Osman Paşa'yı yeniden imarına start veren Belediye Başkanımız Doktor Erhan Erol'un kapısını çaldım. Başkanım böyle böyle bir düşüncemiz var. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Onayınızı istiyoruz. Tabii ki başkanım da seve seve sağ olsun, başımızdan eksik etmesin Allah. Buna start verdi ve bugünkü ortamı hazırladı. Ben hepinizin huzurunda başta Belediye Başkanımız Sayın Doktor Erhan Erol'a, Ramazan kardeşime, Bayram kardeşime, Murat kardeşime, Serdar kardeşime ve siz taraftarlar grubuna sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bana bugünü bu heyecanı yaşattınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Murat Bey teşekkür ediyoruz. Şimdi de taraftar kulüplerine söz vermiş olacağız. İlk önce Küçükköy'e söz vereceğiz. Bayram Yıldırım'a.
Sayın Başkanım, değerli misafirler, katıldığınız için teşekkür ederiz ayrıca. Şimdi Ramazan arkadaşımla sohbet ediyoruz devamlı tabii.
Konusu geçerken sokakta çocukları uyuşturucudan nasıl kurtarırız? İşte nasıl daha iyi yönlere sevk ederiz diye konuşurken bir de konu açıldı. Dedik ki biz bir kere üstümüzdeki 3-5 çapulcu sıfatını bir atalım. Önce kendimizden bu sıfatı atalım. Ondan sonra sokağa daha çok ağırlık veririz. Daha çok çocukların işine yararız. Böyle muhabbet ettikten sonra tabii Murat Başkanım da sağ olsun öncülük etti bize. İşte Gaziosmanpaşa ile sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok derken tabii bizim cahillik dönemimize denk geldi. Kandırıldık bir şekilde, kullanıldık. İşte cahiliyet işte, yapacak bir şey yok. Kavga da ettik, birbirimize küfür de ettik. Ben Küçükköy taraftarı adına Gaziosmanpaşa'da arkadaşlarımdan, kardeşlerimden bugüne kadar ağzımdan ne kadar küfür çıktıysa, ne eksik, ne hata yaptıysam hepsinden özür diliyorum. İkincisi, az önce altını çizerek söylediğim konu, üzerimizden 3-5 çapulcu sıfatını atmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Tribüncüler açısından, tribün adına konuşuyorum. Çünkü artık bizim tribünlerimizden alkolik, uyuşturucu kullanan, sağda solda serserilik yapan insan çıkmayacak. Bundan sonra bizim tribünlerimizden, tabii hedefimiz olan, amacımız olan şey, bizim tribünümüzden belediye başkanı çıkacak. Bizim tribünümüzden kaymakam çıkacak. Bizim tribünümüzdeki çocukların hepsi okuyacaklar. Hepsi anasına, babasına, vatanına, milletine, dinine, devletine saygılı çocuklar olacaklar. İlk şey bu. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Başkanımı ilk başta size teşekkür ediyorum. Suat Başkanım, Mahmut Başkanım, Murat Başkanım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ve efendim şimdi de Gaziosmanpaşa taraftarları adına Serdar Kuşakçılar'a söz veriyoruz.
Sayın Belediye Başkanıma ve buraya gelen bütün büyüklerimden teşekkür ederim. Bize bu olayı ilk önce uğraşıp buralara kadar gelen, emeği geçen bütün herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi bundan önce birçok olaylar olmuştu. İyisiyle ve kötüsüyle. Küçükköy'le kavga etmişliktir, onlar bize kavga etmişlik. Bunlar bir kenara bırakılmalı, beyaz bir sayfa açılmalı. Bundan sonra tribünlerde herkes el ele olmalı. Zaten aşağıya baksanız Küçükköy 100 metre, yukarı baksanız Gaziosmanpaşa. Biz aramızda şunu anlaşamadık. Biz neyin savaşını veriyorduk?
Biz boşu boşuna birilerine uğurlar için bir savaşlar verdik. Ama herkes şu tek hedefi vardı. Benim takımım iyi olsun. Takımlar her zaman iyi olabilir. Ama oradaki tribündeki kardeşlerimize bizim sahip çıkmamız lazım. Benim çocuğum var 18 yaşında, tribüne gelip rahat rahat maç seyretmesi lazım. Buradaki kardeşlerimize, Murat kardeşimize, Ramazan kardeşimize, Bayram kardeşimize el ele verip daha iyi bir yerlere getirmemiz lazım. Çünkü onlar bizim kardeşimiz. Çünkü buradakiler okuyor. Biz onlara bir örnek olursak, bir yerlere okutabilirsek ve tabii biz derken buradaki belediyenin, buradaki Gazi Osman Paşa'daki kaymakamın, emniyet müdürlerinin de yardımlarını alarak herkes bu taşın altına elini koymalı ve bizim daha iyi yerlere gelmemiz lazım. Savaşta hiçbir yere gelinmiyor. Barış, dostluk her zaman birdir. Bu ülkede birçok sorun varken biz de kendimize eline düşen olayları atıp bu sorunlardan kendimizi sıyırıp Gaziosmanpaşa ile Küçükköy'le el ele verip İstanbul'da bir ilki gerçekleştirip daha iyi yerlere varmamız lazım. Tabii bunda emeği geçen Murat Başkanımıza ve bilhassa Erhan Başkanımıza hayretten teşekkür ederim. Buraya gelen Küçükköylü Gazi Osman Paşalı arkadaşlarımıza ayrıyetten de teşekkür ederim. Ve Sayın Başkanıma sözü bırakıyorum.
Evet. Çok değerli çalışma arkadaşlarım. İki güzide kulübümüzün değerli taraftar temsilcileri ve değerli taraftarları. Öncelikle bu organizasyonda büyük emeği olan Murat Yılmazer'e çok teşekkür ediyorum. Kendisine Allah razı olsun. Bana bu teklifi yaptığında ya dedim yani seve seve hay hay ne demek. Şimdi Türkiye'nin, ülkemizin birliğe ve beraberliğe en fazla ihtiyacı olduğu bir dönem. Birbirimizi anlamamız lazım. Biz aynı topraklarda yaşıyoruz ve yüzyıllardır yaşıyoruz. Türkiye'nin her köşesindeki insan bu ülkenin vatandaşı. Türkiye'de bu huzur ortamı sağlanırken Gazi Osman Paşa'nın iki güzide kulübü, Gaziosmanpaşa Spor Kulübü ve Küçükköy Spor Kulübü. Çok güzel tarihleri, geçmişleri var. Ve bu kulübü sevenler var. Bu kulübü kalbinde taşıyanlar var. Biz kulüplerin yöneticileri konuşurken az evvel bir değerli yönetici kardeşime de söyledim. Yöneticiler gelip geçiyor ama bizim için önemli olan taraftarlar ve kulüplerdir. Çünkü onlar kalıyor. Biz taraftarının ve semtinin insanın desteklediği yönetime sahip çıkarız. Bizim için ana kural budur. Bir de kulüplerin şeffaf olmasını, yönetilmesini istiyoruz. Biz kulüplerimize sonuna kadar destek veririz. Ama o kulüplere Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin yaptığında Gaziosmanpaşa halkının hakkı vardır. Bu ilçede Küçükköy'de vergi veren insanın, Gaziosmanpaşa merkezde vergi veren insanın kulüplerin yönetimiyle ilgili bizim verdiğimiz paralarda hakkı vardır. O nedenle biz bu kulüplerin en iyi şekilde yönetilmesini ve şeffaf yönetilmesini isteriz. Bunu yaptıkları takdirde de biz sonuna kadar destek veririz. Verdik de.
Bugün gelinen noktada ben inanın ciddi bir şekilde rahatsızdım. Hasta hasta kalktım geldim çünkü sizle bu güzelliği paylaşmak istedim. Bu güzellikte emeği olan solumda sağımdaki kardeşlerime, sizlere, Murat Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Biz futboldaki kavgadan mağduriyet yaşamış bir ilçeyiz. En son Burak Yıldırım kardeşimizi kaybettik. Bizim ilçemizin çocuğu. Yani ben Beşiktaşlıyım ama yani takım tutmada da fanatiyim de ama hiçbir zaman bir futbol maçından dolayı insanların bu ülkenin kardeşlerinin birbiriyle kavga etmesini anlamış değilim. Yani birkaç olay gördüğümde utandım. Dedim ki ben ne işim var burada? Yani böyle bir olaya şahitlik bile etmek istemiyorum. Bu olmamalı. Futbol Türkiye'de geçmişte yaşama kalite kattı. Bakın bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde biz İnönü Stadı'na gittiğimizde Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı aynı tribünde yan yana maç seyrediyorduk. Takımımız yendiği zaman, gol attığı zaman seviniyorduk. Ama beraber giriyorduk ve beraber çıkıyorduk. Bu ülkenin Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki birçok önderlik yapmış insanın futbolla yakın bağlantısı vardır. Bir güçlü bir rivayet var. Onu da sizle paylaşmak istiyorum. Yani futbolun ve futbolcunun, futbol taraftarının ne kadar önemli olduğunu anlatan bir olay. Beşiktaş'ın efsanevi kalecisi Şeref Bey vardır. Şeref Stadı onun adını almıştır. Osmanlı'nın son döneminde Dolmabahçe Sarayı'nı koruyan o askeri yapının komutanı yüzbaşı. İstanbul işgal ediliyor. Geliyorlar Dolmabahçe'ye, diyorlar ki bütün askerler silahlarını versin. Şeref Bey içine sığdıramıyor. Ben diyor içinde diyor mermi olan silahımı vermem. Silahı havaya çekiyor. Mermiler bitene kadar ateş ediyor. Ondan sonra da düşüne düşüne Dolmabahçe sahilde yürürken benim hemşerim Kastamonu İnebolu'dan gelmiş bir balıkçı teknesini tamir etmeye çalışan birini görüyor. Diyor ki oradaki adam da bakıyor ki bu subay kıyafetli. Beyim diyor sen bilirsin diyor yazması, ben bilmem. Benim teknem diyor Boğaz'dan girerken ben buraya İnebolu'dan balık getirdim. Hasar gördü, onardım, bayıldım. Önüne de diyor nişanlımın, sevdiğimin diyor adını yazmak isterim diyor. Sen yazabilir misin diyor. Tabii diyor. Ve Şeref Bey orayı da yazıyor. Sonra Sultanahmet'e geliyor. Tabii İstanbul işgal edilmiş. Herkes morali bozuk. Diyorlar ki ya Mustafa Kemal Paşa diye biri var. Anadolu'ya geçti. Orada milleti topluyor. Orduyu topluyor.
Herkes oraya gidiyor. Şeref Bey'in de aklında şey var. Yani bir an önce ben de oraya gideyim katılayım. O zaman Anadolu'ya geçiş yolu gemiyle İnebolu'ya gidiyorsunuz. İnebolu'dan karayoluyla Ankara'ya iniyorsunuz. Hemen aklına o İnebolu'lu tekneci balıkçı geliyor. Gidiyor, diyor ki beni diyor sen ne zaman döneceksin? İşte ben yola çıkacağım. Beni de diyor alır mısın? Getirir misin İnebolu'ya? Tabii Osmanlı askerinin birazcık şartları kötü olduğu için o üzerinde de kışlık kıyafet, kalın kıyafet var. Yani yazlık kıyafet de giymiyor. Kalın havalı bir kumaşla. Tabii diyor yanına fazla bir şey alma. Yanına ufak bir çantayla beraber son 7-8 maçta hiç gol yemediği, top oynarken gol yemediği Şeref Bey kaleci topu alıyor. O topla tekneye biniyor. Açılıyor İnebolu'ya gitmek için. Amasra açıklarında bir fırtınaya kapılıyor. Üzerindeki kumaşın çok su çekmesi ve halatlara da bağlanmasından dolayı Şeref Bey boğuluyor, şehit oluyor. Tabii teknenin sahibi kurtuluyor. Bir de suyun üzerine yanına aldığı, rivayete göre işte son 7-8 maçta hiç elinden kaçırmadığı top çıkıyor. Diyorlar ki Şeref bir kere elinden topu kaçırdı. O da öldü. Sonra Cumhuriyet tarihinde çoğunuz bilmezsiniz, 19 Mayıs nasıl Gençlik Bayramı oldu? Beşiktaş Kulübü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge veriyor. Şeref Bey de 19 Mayıs'ta ölüyor. Ve onun öldüğü tarih 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı oluyor. Belki birçoğunuz bilmezsiniz. Ne alakası var 19 Atatürk çıktı Samsun ama sporla ne alakası var? Değil mi? Hani gençlik belki ama spor ne? İşte o tarih Gençlik ve Spor Bayramı olarak mecliste onaylanıyor. Eskiden bu ülkede futbolla ilgilenen insanlar böyle insanlardı. Futbolla ilgilenen insanlar siyaseten, devlet yönetiminde veya ticari, iktisadi ilmen önder insanlardı. Bugün de sizin sorumluluğunuz var. Küçükköy'deki Gazi Osman Paşa'daki çocuklar, gençler size örnek alacak. Siz onlara abilik, önderlik yapacaksınız. Unutmayın, onların yarın bir gün yaptığı her kötü şeyde sizin bir etkiniz olabilir. Artık kaliteyi yükseltelim. Futbol maalesef dünyada öyle bir noktaya geldi ki insanlar artık futbolu tutup bir dünya düşünmeye başladı. Burası bir kıvılcım olsun. Futbolla insanların kardeşçe yaşayabileceğini, futbolun bir semte insanlara, gençlere kalite getireceğini ispat edelim. Bunu başaralım. Bugün çok güzel bir adım. Ben bir Gazi Osman Paşa'lı ve Küçükköylü olarak bundan gurur duydum. Sizlerle gurur duydum. Allah sizleri de mahcup etmesin. Bu örnekliğiniz ebediyen devam etsin diyorum.
Sonrasında efendim sonra
Osman Paşa şampiyon! Sami Başkan! Osman Paşa şampiyon!
Bulunacaklar. Evet, Küçükköy Spor'da Gaziosmanpaşa Spor'a çiçek takdim edecek. Birlik beraberliği göstermek adına.
Abi ayrıca çerçevemizi Küçükköy'de vereceğiz. Bir aksilik oldu. Çerçevemizi Küçükköy'de vereceğiz.
Ayrıca çerçeveyi de efendim Küçükköy'de vereceklermiş. Sizleri Küçükköy'e davet ediyorlar. Ve şimdi taraftar kulüp başkanlarımız...
Evet arkadaşlar. Bir de el sallayın hep beraber.
Kalbimizde yaşıyor Burak ölmedi. Kalbimizde yaşıyor Burak ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Gelenler var.
Öyle bir sevda ki tarif edilmez. Küçükköylü olmayana bilemez.
Bilemez.
Başımıza Erhan Başkan'la barış yaptık. Biz aramızda örnek olsun İstanbul'a, Küçükköy'e, Osman Paşa.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.